Gençler, Motobike 2023 İstanbul'da bakın Rutec standındayım. Ben bir ara Rutec'in Cargo 125 modelini bir süre kullanmıştım. Hatta onu tanıtmıştım size. Şimdi Buddy diye yeni bir modeli var. Rutec Buddy 125. Çetur çok yani büyük bir kiralama firması. Filo kiralama firması. Araçla kiralıyorlar. Motosiklette de başladılar şimdi motosiklet. Hatta uzun zamanlar şeylere, Türkiye'deki büyük zincir yiyecek fast foodlara ciddi şekilde mesela filo kiralaması yaptılar. Şimdi kendi markalarını getiriyorlar. Rutec Buddy 125. Daha önce Cargo 125 tanıtmıştım size. Bu Buddy 125. Filo olarak da kiralıyorlar. Perakende de satıyorlar. Onun fiyatlarını şu anda burada bilmiyorum ama bakın şu ekranda yazacak mı? Şurada bir tanıtım ekranı var. Orada fiyatlar var mı diye bakıyorum. Şöyle göstereyim. 46.600 lira bakın. Fiyatını göstereyim size. Rutec Buddy 125 46.600 lira, 125 cc hava soğutmalı bir motora sahip. Hem istiyorsanız böyle koruma demirli ve büyük kocaman bir kargo çantalı geliyor. Yani bunun içine ben bile sığarım ya bak şu. Öyle diyeyim size. Bu şekilde de alabiliyorsunuz. Şu şekilde çıplak da alabiliyorsunuz. Yani bu normal çanta demirli. Bu şey bireysel kullanım için uygun olabilecek bir model. Yani bu versiyonu da var. Bu versiyonu da var. İki versiyonu da var. Bu ticari, tam ticari versiyon. Bunu da size tanıtmak istedim. Rutec Çetur'un bir markasıdır. Hatta biraz önce yetkilisiyle de konuşuyordum. Tüm parçalarını kendileri getiriyorlar. Filo kiraladıkları için, servisini bakımını kendileri yaptıkları için bütün parçalarını da getiriyorlar. Yani bu motorda herhangi bir parça sıkıntısı olmadığını bana yetkilileri de söyledi. Zaten bakımını filo olarak kiralarsanız ticari olarak onlar yapıyor. Parçasını da onlar temin ediyor. Bunu da size belirtmek istedim. Rutec, hatta onların bakın ben kullanırım. Sıvı gresleri var. Balata spreyleri var. Çok amaçlı bakım spreyi, pas sökücü, zincir yağlama spreyi, kendi markaları, kendi satışları da var. Bunu toplam da satıyorlar. Perakende de kendi web sitelerinde bunları alabiliyorsunuz. Ben bu sıvı gresini falan kullanırım. Hatta balata spreyini de bir kendi motorumun bakım videosunda size göstermiştim. Rutec böyle gençler. Hatta ben ilgilenmedim için Goe diye bir elektrikli markaları da var. Bakın şöyle göstereyim. Elektrikli modelleri de yeni getirmişler ama ben elektrikliye girmediğim için onları çekmiyorum. Yani Rutec'te böyle Buddy 125, eğer ticari anlamda düşünüyorsanız ilgilenebilirsiniz. Bu standta böyleydi gençler.